Bize aslında ters bu olaylar yani. Daha önce de yaşadık. Ben tasvip etmiyorum biliyorsun.
Başkanım nesi ters ya? Olay tam benlik olay.
Ya bizimkiler dedi ki hem güzel hem de bilgisayar bilen biri olsun yani. E sen de bilgisayar biliyorsun.
Ha, o yüzden buradasın yani. Mesele bilgisayardan anlamam.
Ya güzellik de var. Bu şekil yani.
O da sende yok diyorsun.
Hem güzel hem bilgisayar. O yüzden buradayız.
Tamam başkan, sen beni güzel bulmayabilir misin?
Sen güzelsin. Çok güzelsin. Hem ben zaten güzele güzel diyemem ki güzel benim olmayınca.
Hı?
Sen kendini güzel bulmuyor musun?
Bulmuyorum.
Ben sana ne kadar güzel olduğunu anlatacağım. Ama şimdi bizi insanlar bekliyor. Rica ediyorum artık hazırlan ya. Ama o kadar kısa giyinme sonra bozuşuyoruz biliyorsun.
Birader adamlara kadın servis ediliyor. Ne yapayım ben, rahibe gibi mi giyineyim ya? Bekle giyinip geleyim.
Arkadaş rahibe diyor, birader diyor, yemin ediyorum. Sıcak mı bura biraz?
Uf. Kapıya adını yazdırdık. Sorarlarsa Sude dersin.
İyi tamam.
Şunu biraz örtsem mi? Ne olur ne olmaz.
Lütfen ama ya. Zaten alışık değilim. Stres oldum burada.
İçeride en ufak bir tehlikeyi hissettiğin anda bize hemen sinyal çakıyorsun, tamam mı Meltem kardeş?
İyi, tamam. Şunu bir deneyelim yalnız. Baksana. Geliyor mu sesim?
Hı, geliyor.
Tamam. Bunu da alın.
Bu ne?
Lazım olacak size.
Ya bu iyi de ne?
Müzik. Yetmişler.
Aha, bayılırım ha.
Hadi kaçtım ben. <clears throat> Evet. Tamam, sakin sakin.
Hı, sakin.
Hadi bakalım.
Allah'ım sen yardım et. İnşallah başına bir şey gelmez. Dedem? Dedem ne yaptın? Tamam.
Hmm, başka ortamı kesiyorum. Azıcık bekle bakalım.
Ne diyor?
Ortamı kesiyormuş.
Yalnız ortam bayağı değişik, onu söyleyeyim.
Selam. Seni daha önce hiç görmedim burada.
Ya. Aa yok, ben sizi görmüştüm.
Çok tatlısın. İsmin ne senin?
Ee, Sude.
Sude. Bir şeyler içelim mi Sude?
Yok ben <laughs> içiyorum zaten.
Beraber içelim.
Hı.
Gel Sude'ciğim.
Alo. Dedem. Dedem kim o adam? Alo. Dedem kim o adam, tamam. Alo. Aga ben gidiyorum.
Lan oğlum otur şuraya.
Başka sakin. Sıkıntı yapma.
Sakin diyor.
Alır mıydınız? Siz?
Ee, yok. Ben almayayım sağ ol.
Bu işlerin acemisisin galiba.
Yok.
Şimdi seninle bambaşka bir dünyaya gideceğiz. Al bunu. Git hadi. Gel bakalım biraz eğlenelim seninle.
Bırak beni ya.
Gel hadi.
Bırak beni lütfen, bırak beni ya.
Uzatıyorsun ha.
Sen bıraksana beni.
Gel bakalım sana ne yapacağımı görürsün şimdi.
Dedelerim çarşı karıştı. Adamın biri Meltem'i götürüyor. Bir şey yapmamız lazım.
Gel buraya gel.
Bırakın beni.
Buraya gel. Yürü. Yürü.
Alo. Dedem. Alo dedem. Dedem. Meltem. A- Alo. Alo.
Bırakın beni ya.
Yürü.
Ya bırak.
Yürü.
Acıtıyorsun, kolumu acıtıyorsun.
Yürü dedim. Yürü.
Bırak.
Yürü dedim. Senin önce terbiyeni edinmen lazım. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne diyorum, konuş.
Görmüyor musun, telsiz işte.
Ne oluyor burada?
Üzerinden bu çıktı amirim, ne yapalım?
Sıkın kafasını, atın çöpe. Herkese haber verin, hemen boşaltsınlar burayı.